Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlere yine bir duyurum var. Duyuru yapmaktan ciğerim soldu. Değil mi Ceren?
Hı hı.
Evet. Arkadaşlar, dün video gelmedi. Bugün yine gelmedi. Neden? Bir, hala ışığım yok. Şurada ters bir şekilde göreceğiniz üzere. Hala ışıksız oturuyorum. İki, Sonic'li bir yastığım var hala. Yani seni çok seviyorum. Üstüne şu an Ceren'in sıkmış olduğu parfüm bulunmakta. Çok tatlı bir yastığım var. 3, benim şöyle bir sıkıntım var. Yıllardır TGN denen network'teydim ama birkaç ay önce oradan ayrıldım YouTube'da. Ondan sonra farklı network'lere geçmeyi denedim. Özellikle yerli olanlara ama şöyle bir sıkıntı oldu. Adamlarla görüşemedim hala. <laughs> 1,5 ayda adamlarla buluşmaya çalışıyoruz. İşte şu saatte şurada gelin falan diyorlar. Gidiyorum, adamlar yok. Adamlar çağırıyor, ben gitmiyorum falan, böyle bir değişik bir olay oluyor. Onlarla uğraşmaktan işte bugün 5.30'da görüşelim Skype'ta falan dedi. 5.30'da gittim. Görüşemedik. Sonra Ceren falan geldi yine. Bugün video çekemedim. Bu aralar böyle değişik değişik olaylar oluyor arkadaşlar. O yüzden arada video çekemiyorum. Bunu da size haberini vereyim dedim. Telafi olarak belki canlı yayın açabilirim. Açamayabilirim de. Açacak olursam kamerayı niye sallıyorsun?
Açabilir. Benimle birlikte. Benimle birlikte açarsa açabilir.
Açabilirim de açmayabilirim de. Bunun için açıklama kısmından Azelza'nın Çay Ocağı'nı takip edebilirsiniz. Ondan sonra efendim. Buyurun size kalem. Tüylü.
Saçımla son derece uyumlu.
Bayağı uyumlu. Evet arkadaşlar. Sonic'li yastığım ile beraber size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. En kısa sürede videolar geri gelmeye başlayacak. Ama videolara yorum atmayı unutmayın. Bak son videolarda baktım. Çok az yorum geliyor. Like sağ olun geliyor ama birazcık böyle bir yorum da gelirse çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.